Selamlar arkadaşlar, ben Doğan. Bugün Case Animatronics'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Eğer daha fazla bu tarz videoları istiyorsanız kanalıma abone olup like, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ya niyeyse böyle bir içerik bulamıyorum. Yani bana yardım ederseniz sevinirim. Hemen başlayalım. Oyunu yükle diyelim şöyle. Evet, şimdi başladık. Şu sesi biraz kısayım çünkü kula kulakla oynuyorum arkadaşlar, kulakla konuşamadım. Burada kalmıştık. Yok, buraya değil. Ha, aç aç bunu aç. Şimdi bizim burayı açmış mıydık biz? Ya, evet açmıştık. Ee, burayı açmıştık. Ay, açamıyoruz. Kapı kilitli gördüğünüz gibi. Bu da kilitli aynı. Bu da aynı böyle kilitli. E nasıl olacak? Bu da kilitli aynı. E telefon nerede ki anı? Burada mı telefon? Hayır. Hmm. Aa, şu robotun olduğu yer herhalde, oturduğu yerde başta ama şimdi uyandı o robot, şu an bizi arıyor belki de. Telefona cevap ver diyordu ama işte biz telefonu herhalde orada telefonu bulmaya çalışıyoruz. İşte orada robot var diye korkuyorum işte. Ama fazla korkmuyorum ama ya bir anda karşıma, aha burada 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 burada. Şimdi cevap ver buna. Telefondaki ses. Ee, şimdi bir şeyler hatırlayabildin mi? Hediyemi sevdin mi? Hı? Sevdin mi? Oyun oynamaya bayılıyor. Obo. Abi kaç, şimdi geliyor asıl robot işte. Arkadaşlar robot burada. Robot buradan gelecek. Hayır, burası değil.
Şimdi ipucu soyunma odasında mavi göstergeli kapının anahtar, anahtarını, kartını bul. Ben nerede bulacağım şimdi kartı ya? Soyunma odası, odasında soyunma odası nerede oluyor? Neresi oluyordu? Aa, kesin o onun geleceği yerde değil mi? Bir dakika. Onun kesin geleceği yerde bak. Bir dakika, robot buradan geçecek mi ki? Evet, şimdi ipucu mavi göstergeli kapıyı aç. Lan biz nereye gidecektik? Bura mıydı o? Yok, kapı kilitli. Mavi göster. Bura mıydı la bura? Hayır. Burası değil. Bura kilitli. Onun demesin. Tekrar. Arkadaşlar robotu görmedik. Yok, buraya işimiz yok. Bir dakika, o şu an nerede gözüküyor? Bir dakika, bir biz bir buradan bakalım. Şu kapıyı kapat. Allah belasını versin, gene reklam. Bu reklam bizim başımıza bela olacak. No signal.
Ama robot şu an yok. O zaman bu no signal dediği yerde. Bence buraya bakıyorum. Burada yok. Burada yok. Arkadaşlar burada yok. Ya hayır hayır bir dakika bir dakika. Kap, kapat tablet. Bak, tableti kapat kapat kapat. Tamam. Şimdi biz Abu orada arkadaşlar, orada arkadaşlar arkadaşlar. İkincisi nerede? İkincisi nerede? La bence aynı yer ama ikincisi. Onun ikincisi açmamız lazım bence. Ses geldi, ses geldi. La! Yanlış. Bu sefer interneti kapattım. Mavi göstergeli kapıyı aç. Bak açmış galiba halbuki oraya. Ya biz nerede açmıştık orayı ya? Geliyor geliyor geliyor. Ses geldi, ses geldi. Aç çabuk şurayı, aç aç aç. Abi ya. <laughs> Arkadaşlar çok reklam veriyor. Şu an yok.
Biz şu an burada, o zaman bizim buradan buraya, bizim buradan ta şu ekran lobiye gitmemiz lazım. C birden girip B sekize geçip B dokuza varmamız lazım. İşte biz nasıl gitmiş oraya? Unuttum, Allah kahretsin unuttum. Hayır hayır bir dakika, yanlış yanlış. Kapat şunu. Bura bura bura. Hayır. Ana. Olmuyor. Vallahi bir türlü açamıyorum ya. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Bak gene reklam verdi Allah'ım. Reklama girdiği yerleri geçeceğim bu arada. Aha şu değil mi lan elektrik panosu? Arkasından bırak tüm belanı vere senin ya. Şu. Ben böyle reklamım var ya, tabletin pili bitti. Ben ofis. Ofise git. Ofis bizim ofis değil mi ya? Bizim ofiste mi bu? Bir dakika, bu nereye diyor ya? Bir dakika. Ye şunları be. Benim ofisi diyor. Bir dakika, benim şarjı kaç? yüzde doksan iki işte. Bu haksızlık. Bir anda geldi bak. E tamam, şimdi artık buradan devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Artık burada öldüğümüz için şimdi. Şimdi biz benim ofisini nereden bulabiliriz ki? Bak. Abi. Oğlum nereden çıkıyor bu? Tamam bak artık reklam ama o reklam girdiği yerlere geçeceğim ben. Halledeceğim ben o reklamı. Yani şey olarak videoda tam arkadaşlar şu an ben tam olarak bunun nerede olduğunu bilmiyorum ama Ben masam bir dakika altına girmem lazım. Yoksa bu gene oraya gelecek. Gir buraya, gir buraya. Tamam, şimdi bakabiliriz. Artık beni orada görürse anasının nikahı. Bu şu an bahar her yeri görebiliyoruz kamerada artık. Ee, şimdi bir şu, şu an bu nerede olabilir? Bu nerede bu yav-, bu yavşak? Masana ikiye bir çıkıp bizi öldürüyor ama başka ama aha burada. Çıktım buradan şu an bu. Bak bak bak, aha burada. Bak bizim çıkacağımız yer sanırım burası. Bak biz buradan çıkınca oyun bitiyor. Ama işte şu an bizim buraları halletmemiz lazım. Bak. Aha şimdi nane yedik. İ-, İki animatronik birden dolanıyor şu an. Arkadaşlar şu an oyun gitti gider dolaşacağız tabi. Bu ipuçlarını yaptıkça biz görevleri tamamladıkça oyun herhalde şarj bitti. Hayır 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 hayır. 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 Başka bu. <laughs> Gördüğünüz gibi işte oyun zorluğu var arkadaşlar ya. Allah belasını versin ya. <laughs> Böyle bir zorluk yok. Ya bir de şeyi mi deneseydik ya? Şu robotların girdiği yere. Haydi başaracağız gibi. Ama bu bölümde değil. Ananı oğlum. Ben böyle oyunum var ya. Hadi başaracağız tekrar. Evet. Hakkımız bitti tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yapacak bir şey yok, videoyu bitireceğim. Yani çünkü bir türlü olmayan iki bir hep ölüp ölüp duruyorum. Yani mantıksız oynuyorum arkadaşlar biraz. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda